Ayakkabılığınız yetersiz mi kalıyor? Aradığınızı bulamıyor musunuz? Ayakkabılarınız zarar mı görüyor? Yoksa artık ayakkabılarınız üstünüze mi geliyor? İşte tam da sizin aradığınız çözüm. Shoeport. Yalnızca Türkiye'de bulunan Shoeport, sağladığı yüzde yüz yer tasarrufuyla daha çok sayıda ayakkabıya yer açar. Kullanımı kolaydır. Ergonomik yönüyle ayakkabılığınızı düzene sokar. Sağladığı koruma ayakkabılarınızın ömrünü uzatır. Aradığınız çözüm Shoeport yalnızca Türkiye'de. Sağladığı kolaylıkla evlerin vazgeçilmezi olan Shoeport, düzeni seven bay ve bayanlar için tasarlandı. Her kutuda beş adet Shoeport. Shoeport'la yeni ayakkabılara yer açılır. Shoeport'la her zaman yer kalır.